Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte pizza güzel oyun ne? Oyunun adını bilmiyorum ama yeni bir pizza mı? Hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında olur musun böyle şey?
İyi pizza güzel pizza mı oynuyor?
Buradan evet'e basalım. Una mı peynir mi? Un, una mı peynirli pizza yap da görelim o zaman. Una pizza. Yok. Şöyle. Biraz sesini açalım. Açtık biraz sesini. Neyse ya. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Bak yürü git. Senin istediklerine hayır diyeceğim. Ne diyor? Merhaba, buraya yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzamı deneyebilir miyim? Eğer altı dilimle böyle... Hızlı e, küsüyorlar. Benim Çınar'dan elim daha iyi. Şöyle. Harakiki. Benim şuraya gideyim. Bu ne? Hmm. Yanlışlıkla yaptım. Bize sihirbaz diyor ya. Selam, bir peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma. Şurada ne yazıyor? Ee, selam bir e, ne istedikleri yazıyor. Kanteho. Ay yanlış bir şeye bastım. Arkadaşlar geldim, bir aksaklık oldu. Fener maçı başladı ve ben de yanlışlıkla maç kolye girdim.
Bunları ben vermiyorum, kendi veriyor. Sana bir paketim var, imzalamaya gerek yok. Tamam. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Değerin D P D P'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldiniz. Hoş geldin. İşte bizden sana bir M Y pas, bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin ulusal pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle P D D D P D. İyi günler sana da. Hmm. Tamam. Hmm, peki ben buradan şey nasıl alıyorum ki eşya? Çınar. Çınar. Ben buradan nasıl şey alacağım? Tabletten eşyalar. Çınar. Çınar. Tabletten nasıl iş eşya alacağım? Çınar. Ne?
He.
Ee, Çınar.
Ne, bir şeyler almak istiyoruz biz.
Çınar.
He.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, nasıl eşya koyuluyor o tabletten?
İstiyor. O tabletten alınmıyor ki.
Ha, şimdi anladım. Ben de tabletten söylüyorum.
Nereden alınıyor peki? Nereden alıyormuş Çınar?
Çınar neden alınıyor?
Evet.
Çınar.
Ah! Bana sosis verdi. Bedava sosis verdi bir gün bitince.
Bize de verdi.
Bir gün bitince veriyormuş.
Bir gün verince mi bitti? Ben sucuklu alacağım. iki üç bir iki üç bir iki üç dokuz on iki on sekiz on iki on beş on sekiz. Excuse me, Sami. Excuse me. Dedi.
Bakın kesinlikle şu pizza şeyini bilmiyorum. Bu gerçek bir... Vay be. Bu gerçek bir pizza dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. Çınar nasıl eşya alınıyor? Beni delirtme bak.
Bak bir gün bitince.
Yamaç ben bir günü çoktan bitirdim. Ben dokuzuncu gündeyim.
Aynen.
Ver ben sana eşya alma yerini göstereyim.
Çınar bana söyle, ben iki, ikinci gündeyim.
Nasıl şey aldığını bilmiyorum ama gün bitince.
Tamam şimdi ara.
Gün bitince.
Tamam. Kaçıncı günde aldın sen?
İlk günde aldım.
İlk günde nasıl alıyorsun? Bir tane daha koyayım. Önceki maç için.
Çınar o yeni mi? Yeni mi?
Hayır.
Eski mi?
Eski.
Ya bir Ferit izlemeyi bırakın artık. Kazanç kırk altı. Toplam kar yirmi bir. Şimdi geldi. Şimdi şuradan bir.
Bana hep bedava bir eşyadan.
Ben ne masa aldım? Dört. Çok fazla bu. P N P. Hayır istemiyorum ya. Ne oldu? Başarım dört tane mi? Is Securita, excuse me. Biliyorum.
Çınar.
Çınar'ın videosundan gördüm.
Sen şu oyunu sildin mi? Çınar.
Geç şunu.
Çınar.
Tamam.
Şu oyunu sildin mi?
Ne?
Şu oyunu sildin mi?
Hangi oyunu?
Standoff yerine bir oyun indirdim.
Yok silmedi.
Silelim mi?
Hayır.
Doruk.
Hı.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ne?
Yamaç bu. Sen bana dalga geçtin.
Ne? Ne?
Öğlen saat bir buçuk. Aa.
Et dediğin ne ki, sucuk mu? Şar saat on dokuz, şarjım on dokuz. Aa, yanlışlıkla şunu şeye attım ya çöpe. Ya bu sefer çok fena yapacak kızacağım. Arkasında çocuğu var. Selam. Kaçtık biz. Size özel çok bollu bir sucuk koydum. Didi dandole. Didi dandole. Senge do da da de küba tekşira. Bir şey biliyorum. La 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 tuba. Bir şey. Hayır. Yanlışlıkla şunu attığım için kendimden pişmanlık duyuyorum. Vazgeçtim, sana çok fazla koymuyorum. Burası da zaten
Para ver evde. Para ver evde.
Şarjım on sekiz.
Son bir tane. Ha. Yenileniyormuş. Ne olursa koymamızı söyledi. Ne olursa almamı istedi. Çok açım dedi. O yüzden bunları koyuyorum. <coughs> Çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm öyle. seksen lira kazanmışım, elli beş lira. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Uyanmak hazır. Ay, reklamda olmayacaktı. Arkadaşlar sosisli aldım. P N P. Yeter artık. Hayır ya, istemiyorum. Belki dokuz ay sonra alacağım daha sonra dediğime göre. İnşallah paradır. Hayır ya.
Ben ışığı kapatır mısın?
Ama telefon bakacağım.
Sana bu kadar. Sana bu kadar. İkramlık pizza bu kadar olur lan. Defne, susar mısın?
Ben telefon bak.
Senin telefonun nerede?
Yok.
Bunun için hiç param yok dedi. Ben de böyle yaparım. Arkadaşlar ben birazcık yapıp geldim.
Çınar deprem oluyor.
Yarısında sos olmasın, yarısında sos olacak.
Deprem oluyor.
O yüzden şunları koyalım.
Çınar deprem oluyor.
Sucuklu olsun, bir de istemişti. Kanteho.
Nerede N'Golo Kante?
O geçene kadar ben de burada bir şey yok. Kesin çıkmayacak. Bak bunu kesmiyoruz. Bakın. Bakın görüyor musunuz benim oyundaki işlerim değil. Ya dağınık yapsam ne olur?
Ay yeter. Ne nesiymiş. Bu adam balon balon. Şarkının adı Hüzlü Ecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Sa Bu şarkıyı video sonu açacağım. Özür dilerim, ben okumuyorum da. Bugün az para kazandım. Eksi bir lira kaybetmiş. Bu ne ya? Geldik beşinci güne.
Lan niye maç yapıyor?
Altıncı, al, altıncı günde oyunu bırakmayı düşünüyorum.
Yok. Ya yalan.
Arkadaşlar yeniden geldim. Selam, evet oğlum Benjamin.
Adı ne?
Oha, Benjamin de oğluymuş.
Adı neydi onun?
Selam oğlum Benjamin. Bu benim babammış sanırım. Bana dükkanda bahsettiğin şansın pizzayı bayılırım.
Hayır, Fertet videosu çıktı ya. Hı? Onun adı ne?
Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jami der.
Onu izlemiyordum ki, geçtim onu. Onun adı ne? Bilmiyorum.
Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim ama yarısı birazcık sos ilavesi kahvaltıya saklayacağım.
Bekle ben biliyorum. Fertet Fertet X X.
Tamamdır.
Fertet X X.
Şuradan birazcık koyayım şuraya. Yemeğe kahvaltıya saklayacakmış. E afet, e afet, e afet, e afet. Altıncı gün bittiğinde videoyu bitiriyoruz. Evet abi, ben nereden biliyorum? Ne yazıyor ben hepsini? Ne yazıyor? Domuzlu pizza hem başı. Sekiz dilim mi? Tamam.
Peki Erik'te gevrekleri çekiyordum.
Paramın
Ayağım böyle geldi. <laughs> Oradan bana vuramaz.
şunları
Oradan bana vuramazsın.
Kim demiş?
Ama inmeden. Tam or orayı geçmeyeceksin bunu.
Ee, şöyle geldim. Ee, abi senin için az vermek zorundayım. Sıfır liram var zaten senin. Ben paraları paraları olmayan insanlara bu kadar veririm. Çünkü para vermiyorsunuz. iki lira verdi. Bir de benden altmış. Bir de o malzemeleri kullanırken ben hepsini doksan lira kaybediyorum. Bir de iki lira veriyor. Şimdi kötü verecek bakın. Ne? Ne? What the f... Ne? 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 İnanamıyorum. Ne? Arkadaşlar mantar aldım gitti. Aşağı buraya gel. Buraya geldim. Şunu sulayalım bekle. Kante. Tamam. Şöyle başlayalım. Her şeyden istedi. Bunların pahalı fiyatları var ya. Bana bunların altında fiyat verdiğine göre sen de bir şunları şöyle. Ne kadar hızlı geçiyor. Arkadaşlar benim videoyu burada bitirmem gerekiyor. Gözüm çok ağrıyor. Saat geç oldu. Videoyu burada bitiremezsem şarjım da bitecek, az kaldı. Videoyu durdurduğumda üç dakika kal sonra şey bitiyordu şarjım. Bugünlük bu kadardı. Yarın kaldığım yerden devam ederim. Görüşürüz.